Evet arkadaşlar, yine e, mantar tabanca merak edenler için. Evet. Şöyle açılıyor. Şu aşağıda şöyle yaptınız mı elinizde de yardım alıp yapabiliyorsunuz şöyle. Bir dakika. Böyle. İçi böyle. Ben genelde böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum ben. Mermisi de şöyle. Bunun içi beyaz da oluyor. Şimdi ben bunu koyup geliyorum hemen. Bekleyin beni. Koyduk. Ve kapatıyoruz. Şimdi bunu dışarı çıkayım ben ve bunu sıkalım, tamam mı? İlk önce bir deneyeceğim. Bir kere iki kere sıkacağım. Sesine bakın. Bir dakika, bu ne oldu? Ah, Allah kahretsin. Ve ben yaptığım yere sıkıyoruz. Böyle bir şey. Bunun zararı şimdi. Çiçekte deneyelim bir çiçek. Sadece döküyor bakın. Oo, ateş çıktı.